Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, erseler kaynar. Kızlar dizilmiş gelini kavlar. Al olur bal olur Kıbrıs gelini. Geline söyleyin benim halimi. Al olur bal olur.
Evet değerli izleyiciler, Otantik Kıbrıs Mutfağı izleyicileri. Bu hafta yine sizlerle birlikte Otantik Kıbrıs Mutfağı'na bir not düşeceğiz, bir imza koyacağız. Ve bu hafta Otantik Kıbrıs Mutfağı'nın farklı tatlarını ve geleneksel mutfağın sürdürülebilir olması için yapılan bu çalışmalarımızda Kilitkaya, Krikya köyündeyiz. Ve biz burada da sizlerle birlikte eski yöntemlerle yapılan bir tadı anlatacağız. Onun da adı sini katmeridir. Ancak sini katmerini biz fırında yapacağız. Ve biz bugün köyünde, evinde konuk olduğumuz çok sevgili dostum Alkan ve hanımıyla birlikteyiz. Evet, isminiz?
Hatice Kilitkayalı.
Hatice Kilikkayalı. Adımız da aynı şekilde köyün adıdır. Evet sevgili dostum, bugün seninle böyle biraz şey yapacağız.
Evet Zekai Bey, öncelikle hoş geldiniz derik. İnşallah yapacağınız bu program Kıbrıs mutfağının esas Kıbrıs'a özgü yemeklerinin ve katmerimizin tadı tabağınızda kalacaktır. Bundan eminim yani.
Kuşkumuz yoktur. Tabii Hatice'm de yapacak bunu bugün.
Evet.
Beraber yapacak ve eski usul yapacak, fırında yapacak bunu biz. Değil mi?
Evet, fırında daha güzel olur.
Taş fırında.
Evet.
Daha güzel olur. Fırında yapacak. Ortam da harika. Tam böyle bir Kıbrıs ortamı.
Fırınımız da yandı.
O da yandı. <laughs> Fırına ne odun kullandık?
Fırınımıza biz yapılan ürünlerimize tat versin diye ya zeytin dalı ya şinya dalı Doğada yetişen şeyler, yani öyle kömür mömür kesinlikle kullanmıyoruz. Öncelikli hedefimiz bizim lezzete tat versin diye ürünlerimize şinya dalını ve zeytin dalını tercih ediyoruz.
Ama kesmeyin onları, atıl olanları, kuru olanları ve çoğanları, atıl olanları kullanırız.
Hayır hayır, dallarını sadece dal. Evet evet. Atıl durumda olanları tabii.
Yani çevreye karşı da bir duyarlılığımız vardır.
Mutlaka mutlaka tabii.
Onu koruyarak gidiyoruz biz.
Mutlaka tabii.
Evet, Alkan dostum bize fırını yaksın. Biz yapalım işimizi o zaman.
Evet. Biz de hamuru yoğurmaya başlayalım.
Evet. Şimdi bir dakika Hatice'm, bir şey sorayım sana ben.
<laughs>
Yani sen bunu kimden öğrendin?
Bunu <coughs> hamur yoğurmayı annemden öğrendim. Katmeri de burada köylülerden öğrendim.
Köylerden.
Komşulardan, evet.
Ve biraz anneden, biraz komşulardan.
Evet, öyle öğrendim yani.
Bu şekilde öğrenildi bu olay.
Evet.
Bunu sık yapar mı?
Ben devamlı yaparım.
Devamlı yapan. Yaptığın dönemde belli mi yoksa? Bir geleneği var mı bunun? Bayram, seyran gibi.
Yo yo, devamlı yaparım yani.
Devamlı yapan.
Belirli bir günü yok yani.
Ha, yağını kullanın.
Yağ, kaymak, kaymak.
Kaymak yağı kullanın.
Evet.
Evet, özelliği budur.
Özelliği bu zaten.
Evet, onun için sordum ben de.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, bugün kaymak yağlı bir katmer yapacağız. Ve biraz sonra Alkan dostum da bize fırını destekleyecek.
Evet.
Hanımın yanında biz katmeri yapacağız. Ondan sonra fırına salacağız.
Evet.
Ondan sonra tadacağız. Ve anlatmaya çalışacağız. Ve bugün de hep beraber otantik Kıbrıs mutfağına bir imza düşüyoruz. Bunu kayda alıyoruz ve bir imza koyacağız, not düşeceğiz. Otantik Kıbrıs mutfağına ve biz bunu sizlerle birlikte sürdürülebilir kılmaya çalışıyoruz. Evet Hatice Hanım, şimdi nedir malzemelerimiz katmer için?
Malzememiz un ve sudur şimdi.
Sudur.
Hamurunu,
Yağımız nerede? Kaymak yağımız.
yağımız içeridedir ama.
Ha, bir de Tanya neredir? Tanya! Ha, Tanya diye bize bakardı uğraştan. Da sana bakardı gülesin diye. Kaymak yağını isterik. Eğer koşarak ama.
Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, terseler kaynar.
Bir de sen malzemeyi tanıtalım tekrar istersen. Un ne unudur?
Malzememiz un, buğday unu.
Buğday unudur.
Evet.
Evet, bir onu tanıtalım.
Kaymağımız, içine bahar, ops.
Evet. Evet. Memnun Şeker.
Ve şeker.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş bunu yoğuralım. Alkancığım taş koyayım altına. Sana zahmet. Ön ayacına. Evet, montanım burada Hatice Hanım.
Ben şimdi yoğurmaya başlayayım hamuru.
Evet.
Başka türlü katmeri de yapar mısın Hatice Hanım?
Genelde bu türü daha çok yaparım.
Sini katmeri spiral şeklinde.
Evet.
Evet Alkancığım, sağa gelelim biraz. Bu fırıncımızın nedir kullan materyali, malzemesi?
Şimdi bunun malzemesi <coughs> çok yüksek ateş olmaması için
Yok, ha evet tamam. Tamam.
ince dallar, gördüğünüz gibi böyle ince dallar yakmak suretiyle oluyor. Ve daha sonra bu demirle biraz yandıktan sonra,
Bunun adı var mı o demirin?
vallahi biz fırın demiri diye biliyoruz.
Fırın demiri.
Atalarımızdan böyle gördük.
Tamam.
Böyle devam ediyoruz. Sıcaklığın yer tabanını daha iyi tutması için biraz yandıktan sonra bunu biraz böyle ovalıyoruz.
Evet.
Ovaladık sonra sıcaklık alta daha iyi yerleşiyor.
Evet.
Ve kesinlikle ertesi gün sabah bir gün sonra açın fırını, sıcaklığı halen daha içinde kalıyor.
Evet. Bu fırının yapılışındaki malzeme nedir? Materyal.
Şimdi bu fırının yapılışı kesinlikle gördüğünüz gibi tamamen bu fırını ben kendim yaptım.
Bunu kim yaptı? Evet, başlama sıfırdan o zaman hadi.
Evet, bu fırını
Anlat bu arada Hatice bunu yaparken.
önce bu fırının istediğim büyüklükte olması için başka bir fırından ölçü aldım. Aynı ebatta olması için. Önce bir değirmi çemberini yaptım. Doğal taştan. Gördüğünüz gibi altı doğal taştan.
Hı. Evet.
Ovadan topladığım taşlardır bu.
Tamam.
Daha sonra toprak getirdim eve. Kerpiç kestim. Küçük, hatta gösterebilirim. Orada kesilmiştir kerpiçlerim.
Evet. Toprağı kokuttu mu?
Tabii içine saman koyarak ekşitme yaptık, onu kokuttuk.
Samanlı. Ha, onu söyleyelim, evet. Ha, tamam. Kaç gün kokuttun onu?
Yaklaşık 8 gün.
8 güne koktu, evet.
8 gün, evet.
Onu gün yoğurdun da böyle.
Her gün onu yoğurmak suretiyle ayaklarımızla içine girerek yoğurduk.
Evet. Evet.
Beklettik, güzelce pişti. Ondan sonra küçük kalıpla onları kalıp yaparak küçük istediğimiz ölçülerde yaptık.
İstediğin ölçülerde yaptın. Evet.
Ve tamamen yine çamuru, harcı değilim, çamuru yine kendi çamurundan olmuştur.
Hı hı.
Fırını kendim yaptım. Yani gördüğünüz gibi de çok güzel, ısısı çok güzel.
Şimdi altını yaptın.
Evet.
Toplama taşlarla, doğal taşlarla.
Toplama taşlarına.
Ondan sonra üzerine mermer koydun.
Üzerine ateş mermeri,
Onun altına bir şey koydun mu sen, cam veya kum?
cam ve kırmızı kum.
Ha, tamam, onu sorayım işte.
Evet. Ve biraz da gübre.
Demek ki örme gübre, tamam. O da ha, onun için sordum ben.
Sıcaklığı tutsun diye.
Demek ki biz şunu söyleyebiliriz izleyicilerimize.
Evet, evet.
Fırının temelini oluşturduk.
Evet. İçi tamamen boş kaldı.
Tamam mı? Boştu. İçerisine kırmızı kum, gübre ve kırık camlar.
Gübre, kırık cam.
Ondan sonra üzerine koyduk tabak olarak. Mermer.
Hiçbir şey, çimentolu, çamurmuş, betonmuş, hiçbir şey yok.
Ha. Ne koyduk üzerine?
O kırmızı kumu tamamen ölçüde teraziledik önce.
Tamam. Tamam.
Üzerine bu ateş mermerini tamamen onlar koyduk.
Ha. Ha. Evet, ondan sonra örmesini nasıl yaptık?
Örmesini zaten kendiliğinden önce bir çivi ortayı bulursunuz, merkezi.
Üzerine bir ip bağlarsınız. Ispaho, bizim ıspahodan bağlarsınız.
Ispaho, evet.
Değirmisini kendi verir. O değirmi hem böyle değirmidir. Bunun genişliği böyle neyse ikisinin yüksekliği de öyle olmak.
Aynı, evet.
Çünkü ısıyı ancak öyle tutar.
Evet.
Yani bazı yerde görürsünüz fırın böyle çok yukarı çıkıyor ve iniyor.
Evet.
O kesinlikle ideal değil.
İdeal değil. Değil.
Yani bir örmesi içinde gördüğünüz gibi tamamen kendi şeyidir yine çamur harcı, yani kendi topraktan yoğurduğumuz çamurdur.
Örmesi nedir? Evet.
Başka bunun içinde hiçbir hiç.
Yani ateş tuğlası bir şey yok. Direkt çamurla onu.
Direkt toprak çamurdan yaptığımız kerpiç dediğimiz onunla yaptık, ördük.
Evet.
Gördüğünüz gibi de başka hiçbir şey yok.
Evet. Başka bir şey gerekmiyor.
Hayır.
Şimdi bunu bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet.
Daha iyi açılması için.
Evet. Yani hamur yorulunca 10 dakika dinlenmeye bırakılır.
Evet, dinlenme şarttır. Çünkü daha güzel açılır dinlenince.
Tamam. Evet. Evet Hatice Hanım, şimdi ne yaptık? 10 dakika bekledik ve dinlendi değil mi?
Evet, hamurumuz dinlendi. Evet.
Evet. Hamur dinlendi.
Şimdi başlayalım yufkamızı açmaya.
Evet. Tanya bu işi öğrendi mi? Bilir mi?
Tanya daha öğrenmedi tamam. Başka köfte yapmayı öğrendi o şimdilik.
Ha. Tanya gel bakalım buraya.
Kaymağımızı hazırlayalım biz.
Evet.
İçine biraz dövülmüş bahar.
Evet, kaymak içerisine dövülmüş bahar koyuyoruz.
Evet. Bu da şarttır yani bunun içine.
Niçin?
Güzel tütül olması için.
Tütmesi için.
Evet.
Tamam. Ve bunu şimdi iyice çırpıyoruz, karıştırıyoruz.
Karıştı. Evet.
Tanya, sen de bunu yaptın daha önce?
Yok, hiç yapmadım.
Niçin?
Çünkü annem daha güzel yapar yani ne bileyim zamanla öğreneceğim.
Yani öğrenme merakın doğmadı hiç.
Oldu ama yani ne bileyim mesela kahve burada restorantımız olduğu için ben genelde hep oradayım.
Evet.
Annem hazırlar yukarıda.
Ha. Yani sormadın nasıl yapan diyesin, ne yapasın bir şeyler.
Evet. Ya bir köfte yapmayıp o bulgur köftesini bilirim.
Ha. Ne şimdi Hatice Hanım öğrenmeyecek Tanya?
Öğrenecek.
Öğreneceğim.
Ha, öğrenecek.
Okula da gider ya fırsat bulmaz pek ama öğrenecek.
Ha. Ha.
Meraklıdır çünkü.
Kaç saat alır bunu öğrenmek?
Öğrenmek biraz zaman alır öyle.
Zaman alır.
Evet.
Hadi gel bakalım Tanya buraya beraber izleyelim.
Bunu bu tarafa alalım. Daha rahat açabilmem için.
Ha Tanya, dur bakalım sana burada. Beraber izleyelim Tanya bakalım. Tanık malzemeyi ne olduğunu yoksa bilmem.
Yok, tanırım.
Tanık, ha sevmem malzemesini.
Tamam, un var.
Ne unudur o?
Normal yani
O bir undur ama ne unudur? O bir şey var.
buğday un yoksa
Bu da Hatice Hanım. Ha
Evet, buğday
evet
bak doğruymuş.
unu.
normal.
Evet.
İşte hamur var.
Zaten hamur olacak sonuçta.
Yani sonra şeker var, su var, yağ var.
Evet. Suyla. Ne yağı?
Fıstıktır galiba. Yoksa ayçiçeği.
Fıstıktır. Hani fıstık nerede var?
Ya ayçiçeğidir ya fıstıktır ya da normaldir.
Ayçiçek neredir? Hani açam ayçiçek yağını?
Yağımız kaymak yağı.
Ya gördüğümün ya.
Ha kaymak yağmış.
Ha.
Tamam.
Alkan gider şeytan ya. Ata ata gider böyle ama bir şey değil hadi.
Yavaş yavaş alacağız.
Olsun ya yani sonuçta.
Hadi bakalım Tanya.
Bu kadar. Bir de o tarz bahar.
Bahar. Evet. Ne yaptık şimdi aşama olarak? Önce hamuru hazırladık.
Evet sonra bekledik kabardı.
Ondan sonra 10 dakika ne yaptık kendisini? Niçin bekledik? Dinlensin diye.
Kabarsın evet dinlensin.
Ondan sonra ne yaptık?
Başladık da açalım kendini.
Ne açarık şimdi orada?
Hamuru.
Neyle açarık?
Sen
Nedir?
sopa ne diyeyim ona?
Sopa.
Hayır sopa değil.
Aman Alkan sopa der başı bana. Tanya.
Adını unuttum şimdi heyecana geldim.
Hadi.
Şaka.
Oklava desek olur.
Ha evet oklava.
Hadi anlaştık. Oklava anlaştık. Evet. Başka bir şey yaptık malzemeye biz orada. Ne yaptık malzemeye?
İçine bahar.
Bak bu sineye de ha bahar attık. Niçin attık içine baharı?
İçine baharat attık. Tuz şey olsun tütülü.
Ne olsun? Ha tütül olsun diye. Harika. Alkan dostum ne kullandı fırını yapmaya? Hangi ağacı kullandı?
Zeytin dalı.
Başka?
Şinya.
Şinya.
İşte gazeteyle yaktı.
Gayet numara tutuşturucu olarak değil.
Onları. Tamam evet.
Evet. Harika Tanya. Alıştı Hatice'm ya. Tanya alıştı.
Bir de beze açmayı alırsa.
Şimdi yapacak burada ama.
Anne tabii.
Herkes görecek kendisini şimdi.
Evet, evet.
Bu kadar bilgi aldıktan sonra kendisi önce ilk beze açısını sonra açacak.
Aslında bu iş Zekai Bey, annelere de gerçekten iş düşüyor. Çocuklarımızı, kızlarımızı küçük yaştan böyle tarif etseler, bizim Kıbrıs geleneklerine uygun el işi, hamur işlerine biraz daha yönlendirsek çocuklarımızı, emin olun ki Kıbrıs insanı çok beceriklidir. Bayanlarımız gerçekten çok beceriklidir. Biz zamanında annemizden öyle gördük. Annelerimiz köyde ekim biçilirken bildiğiniz gibi ne traktör vardı ne orak makinası, elde bütün kadınlar bir tarlaya toplanırdı. Oraklarla demetler haline getirilirdi ekin ve öyle biçilirdi.
Hı hı.
Bu insanlar çok işlek insanlardır Kıbrıs.
Alkancığım ben burada yandım biraz ya. Gel buraya da.
Yani
<laughs> Gel yanıma da. <laughs> Biraz fazla yanıyorum.
ateş kuvvetli.
<laughs>
Evet. Onun için annelere gerçekten çok büyük iş düşüyor. Çocuklarını aman kızım bu işlerle uğraşmasın demesinler. Çocuklarına herkes küçük yaştan tarif etsin. Gerçekten bunlar bizim kültürümüze layık bir şeydir. Kültürümüze sahip çıkalım. Buradan da bütün annelere çağrı yapıyorum ben. Sizin aracılığınızla.
Çok güzel bir çağrı bu. Gerçekten.
Bilir misiniz, Hindistan'da İdil dili vardı. Sömürge döneminden beri, İngiliz sömürge döneminden beri ve bu İdil dilini asimile etmeye çalıştılar. Ve en sonunda bu dil yok oldu, kayboldu. Ve bu dilden yalnızca 5-10 harf kaldı.
Kayboldu. Evet.
Sözcük kaldı, başka bir şey kalmamıştır. Bu da olayın sürdürülebilirliği için çok önemlidir.
Evet.
Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, terseler kaynar. Kızlar dizilmiş gelini kavlar. Al olur bal olur. Kıbrıs.